Merhaba İkizler Burcu canım, hoş geldiniz. Evet, bir bakalım neleriniz var. Hemen şuradan başlıyorum. Tabii ki hatırlatmamı yapayım. Üye olabilirsiniz. Kanalımıza katıl butonuyla abone olabiliyorsunuz. Ve yorum yapabiliyorsunuz. Abone olmak, yorum yapmak, beğeni yapmak canım benim ücretsiz. Katıl butonuyla da eğer ayrıyeten katılmak ister, kanalımızı şenlendirmek isterseniz buradayız. İkizler Burcu, sana öyle büyük bir kısmet var ki şurada alıyorsun bak. Bir kişiden beklediğin enerjiye sahip olmak var. Ne istiyorsan onu yanı başında buluyorsun. Bir bakalım. Kişisel görünümünüzde, fiziksel diyeyim, kişisel derken fiziksel görünümünüzde bir değişikliğe gidiyorsunuz. Uzun zamandan beri zaten bu değişikliğe ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor. yedi rakamı başka e, değişimlerinde habercisidir. altı yedi şeklinde giden görüntüler, beş altı yedi hatta bir örüntü, birbiriyle ilişik şeyler, ardı ardına çıkacak olan kısmetlerle alakalı. Şurada küçücük bir kalp var, göstermek istiyorum. Kalbin huzuru buluyor. Üzerine kapanmışsın. Demek ki kalbin üzgün, bir şeylerden şikayetçi. Halinden memnun olmayabilirsin. E, genel gidişatı değiştirmek için kolları sıvıyorsun. E, işte doğasal çalışmalar mı yapıyorsun? E, fiziken mi değişime gidiyorsun? Düşünsel mi değişime gidiyorsun? Çok güzel. Şurada özel bir görüşmeniz var bir insanla. Alacak bir şeyin varmış sanki, beklediğin bir şey. O geliyor, onu veriyor sana. Ama bak canım benim, daha önce seni çok zorlamış, vermemiş olabilir. Bak cebi delik. Gördün mü? Kalpten bir cebi var ama. Cömert bir insan ama bir şeyleri yani maddesel olmayabilir ama vereceği şey e, seni memnun edecek de olabilir. İkinci bir yorum, cebi delik olduğu için e, çoğu kez beklentini boşa çıkaran biri de olabilir. Hangisi senin hayat şeyine uyuyorsa e, enerjini onu al canım benim. E, burada böyle bir yapı daha gözüküyor. Arkada bir iskelet, bakın gözleri falan. İş yaşantınızdaki bazı durumlara dikkat edin. Ya da kariyerinizde yapacağınız ya da bir seçim yapacaksın, bir karar alacaksın. Burada dikkat et demek. Evet, böyle. Aşağıda kocaman bir ayı eğilmiş bir şeyler topluyor. Bir ayı. Hayvan olan ayı. Ay değil, yanlış anlaşılmasın. Bak şurada bu güç demek, bu saltanat demek, bu istediğin makama, mevkiye ermek demek.
Ee, inşallah diyelim. Yani senin aradığın yükseliş hangi konudaysa o yükselişi yakalayacaksın. Yani şuna karşı bir üstünlük sağlasam, şu durumdan bir çıksam başka bir şey istemiyorum dediğin şey inşallah seninle birlikte olur. A harfi, V harfi, T, R harfi olan bir durumu güncelleniyor canım benim. beş beş bin yüz yetmiş yedi elli bir yetmiş yedi gibi bir telefon numarası da olabilir. Sonu elli bir yetmiş yedili bir telefondan aranacak olabilirsin. beş bin yüz yetmiş beş ya da yüz yetmiş dört olan bir para limiti, bir para hanene girecek, cebine, e, cebine girecek ve seni de sevindirecek. Ve uzun zamandan beri gözünün kaldığı bir şeyi kendine alacak olabilirsin. Biraz da kendin için harcayacaksın yani. Evet canlarım, şöyle sürdüreyim. Üç kişi yine burayı ben e, girişte yorumladım ama yine bir yorum daha ekleyeyim. Üç kişi karşılıklı e, böyle e, fikir alışverişi yapıyor olabilirler. Şurada bakın küçücük bir çocuk var. Burada da bir e, bayan gene hamile olarak çıktı. E, istenmeyen bir gebelikse dikkat edin. E, ya da çocuk istiyorsanız belki çocukla ilgili gelişmeler diyelim. Ya da canım benim şey bu çocuktan al haberi derler ya. Böyle bir haber seni mutlu edecek de olabilir. Koca bir yükün üstünde çıkman, bir şeyleri derlemen, toplaman, yükleri de aşağı indirmen anlamını tabii ki taşımakta. Burada bir balık var. Yine su grubu olan biriyle konuşacak, görüşecek olabilirsin. Akrep, balık, direkt böyle balık burcu direkt ee, balık ya da su enerjisi yansıtıyor. Ee, böyle bir durumu var. E, su enerjisinde ne var? Duygusal olmak var. Biraz duygusal konuşmalar yapılacak da olabilir canım benim. Zaten bir ateş enerjisi de şurada başlamış gibi. Suyla ateş sanki yan yana gibi. Yani sen öfkelendirdiğinde, sinirlendirdiğinde seni durduracak, seni e, onaracak, tamir edecek, bir şeylerini telafi edecek bir insan.
Yine aynı şekilde sen de onun bazı durumlarını yatıştıracak bir özelliğe sahipsin. Yani bir elmanın iki yarısı. Yani ruh eşin, dengin bulunacak olabilir. Benim zaten böyle biri vardı, onun için dinliyorum diyorsan yüzerek gelen kısmet sana ondan bir haber getiriyor. Kurulu bir, dikili bir direğiniz var. Bu iş demek, para demek. Dikilen direk bakın halen sağlam duruyor. Bir kişiyle bir e, muhabbet sonrasında ikinci bir durum sizin için ikinci, ikinci bir kapı açılacak diyeyim ya. İşte e, başka birine belki işte arkadaşlık yapmak, başka bir kişiyle dostluğunu ilerletmek. Yani birini bırakıp birini değil, yani açılıyorsunuz diyeyim. Böyle böyle genişliyorsunuz, farklı simalar. Ya da birinci iş yerin varken ikinci iş yeri açmak, ikinci bir durumdan veya para kazanmak gibi sevgili ikizler. Evet, bunlar burada görünen e, durumlar. Başka bir bakalım. S harfi beşe de benziyor. Y harfi, ince cılız zayıflayan yapılar, bir kişiyle muhabbetinin veya ortaklığının bittiğini ama tekrardan düzenleyebileceğinizi, yani bozulan ilişkilerinizin tamirini gene siz yapacaksınız. Tamiri mümkün diyelim. Evet canım benim, sizde de durumlar böyle çıktı sevgili ikizler. İnşallah her şeyin hayırlısı olsun. Ee, ve burada bitiriyoruz artık falımızı. Yeni fallarımız gelecek inşallah. Ee, abone olmayı, dediğim gibi beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.